Devam edecek.
Sayın seyirciler, Türkiye'de ilk kez bir Kürtçe dizi çekiliyor. Adı Memuzin. Kürt yazar Ahmedi Hani'nin ünlü eserinden uyarlanan dizinin çekimleri Malatya'da devam ediyor. Musa Alcan dizi setine konuk oldu. Yönetmen ve oyuncularıyla konuştu. Musa Alcan'ın dizi setinden izlenimleri geliyor ekranlarınıza.
Siyah Memuzin, Mem ve Zin'in Gölgesinde bir dizi filmi. Ancak bu filmi diğerlerinden ayıran Türkiye'de ilk kez çekilen Kürtçe dizi film olması. Dizi Ahmedi Hani'nin ünlü eseri Memuzin'den televizyona uyarlanıyor.
Murat ne oldu?
Siyah Memuzin yakında yayın hayatına girecek. Çekimler Malatya Arapgir'de zor şartlar altında yapılıyor.
Şuraya kadar gelin. Yanaşın. Bak şu araya gelin.
Şu anda at yarışı sahnelerinin çekildiği setteyiz. Hava koşulları nedeniyle bu çekimler oldukça zor yapılıyor.
Şeyde affetmem için soruyorum.
Yönetmen Yusuf Güven, hava şartlarının kendilerine Kürtçe dizi film çekmekten daha çok zorladığını söylüyor.
İlk defa Kürtçe çekiyoruz. Ama yani Kürtçe hava şartları kadar zorlamıyor bizi. Yani, çünkü sinemanın dili, dili bir tane. Yani Türkçesi, Kürtçesi yok. Sinemanın dili neyse o. Onu kullanıyoruz zaten biz de. Ha, biraz anlarken bakıyoruz, zorlanıyoruz tabii. Yani ne dedi filan soruyorum. Senaryoda ikisi iki dilde, iki dilde yazılıyor. Oradan anlıyoruz yani.
Dizi önemli isimleri bir araya getiriyor. Oyuncular bu projede yer almaktan memnun. Zin'e hayat veren Yaprak Durmaz, Zin karakterine yabancı değil.
Benim Memuzin destanıyla tanışmam tiyatro sayesinde oldu. Ben Kadıköy Halk Eğitim Kurumu deneme sahnesinde tiyatro eğitimi alıyordum. Orada ilk yılımızın son oyunu Memuzin'de. Orada Zin karakterine hayat veriyordum. Benimle pek uyuşmuyor. Ben çok gülen bir insanım. Zin çok asi bir karakter. Biraz erkek gibi. Ben tam tersi bir karakterim. Yani çok gülerim, çok eğlenmeye çalışırım. Hayattan zevk alırım. Ama Zin biraz daha şey bakıyor, sert bakıyor her şeye.
Bilal Yörük, Mem karakterini oynuyor. Yörük, Kürtçenin zengin bir dil olduğuna şaşırdığını söylüyor.
Ben Kürtçenin bu kadar zengin bir dil, bu kadar farklı bir dil olduğunu açıkçası bilmiyordum. Başlarda e, ciddi anlamda zorlandım. Yani senaryoya e, Türkçe olarak bakıp Kürtçe sufle nereden, hangi kelimelerden, hangi harflerden oluşuyor, hangi cümlelerden oluşuyor ona bakıp suflede o oyunu verebilmek beni ciddi anlamda zorladı. At yarışı ciddi anlamda zorlayan bir sahne bizi. E, gördüğünüz gibi atlar e, buzdan dolayı özellikle pek duramıyorlar.
Abi çadır biraz biraz.
Ve usta oyuncu Cem Kurtoğlu. Kötü karakter Mira'yı canlandıran Kurtoğlu, Kürtçe oynamaktan dolayı zorlanmadığını söylüyor.
Kürtçe bilmiyorsunuz ama Kürtçe bir dizide oynuyorsunuz.
Hayır.
Bu nasıl bir şey?
Enteresan bir şey. <laughs> Ee, şöyle yani bu dediğim gibi işimiz. Ee, yabancı dilde bir şey çekmek gibi. Sufleyle zaten oynuyoruz. Sufle veriyorlar. Gündüz e, o günkü rolümü bir kere çalışıyorum. Sabah a, yardımcı arkadaşlar var bize yardımcı, yani telaffuzundan nasıl konuş, eslerini nerede vereceğimizi onu çalışıyoruz. Yıllardır seslendirme yaptığım için e, kulaktan o hemen alabiliyorum. Zaten yanlış bir şey söyledim mi de bir daha çekiyoruz.
Siya Memuzin'in iç mekanları da ihtişamlı.
Önceden han olarak kullanılan ve dizinin büyük bir kısmının geçtiği Millet Han'dayız. Şu anda burası Zin karakterinin ağabeyi Mira'nın konağı. Diziden sonra da burası otel olarak kullanılmaya başlanacak.
Çekimlerinin bir bölümü tamamlanan Siya Memuzin'in galası Ankara'da yapılacak. Dizinin ilk bölümü Kürtçe yayın yapan T R T Şeş'te Şubat ayı sonunda yayınlanacak.